Bugün cevizli kakaolu kek tarifi vereceğim. Yumuşaklığı bu şekilde. Videoya geçmeden önce diğer tariflerime de göz atmayı unutmayın. Malzemeler zaten burada, tek tek göstereceğim. Hadi tarife geçelim. Tarifimize öncelikle 2 adet yumurta ile başlıyoruz. 2 adet yumurtamızı güzelce kıralım şöyle. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çok iyi olur. Daha sonrasında üzerine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ alıyoruz. Tekrardan güzelce bir karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra 2 su bardağı unumuzu ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu da ekliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Daha sonrasında 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Böyle. Evet, karışım hazır olduktan sonra kek kalıbımızı güzelce yağlıyoruz. Yapışmaması için, güzel çıkması için. Üstüne biraz da un serperseniz çok güzel olur. Daha sonrasında 180 derece ısıtılmış fırında 35 dakika pişiriyoruz ve hazır.